Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. 39. testimizin çözümleriyle kitabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. D1 ve D2 doğrularının eğimleri sırasıyla M1 ve M2'dir. M1 çarpı M2 nedir diyor. Arkadaşlar kuralımız şu. Eksenleri çiziyorum. Örnek veriyorum, karşımızda şöyle bir doğru var arkadaşlar. Bu doğrunun x ekseni ile yaptığı pozitif açı alfa olsun. O zaman doğrunun eğimi tanjant alfaya eşit olur. Şimdi bu özelliği soruda uygulayalım. D1 doğrusunun eğimi M1'dir. Pozitif yönde yaptığı açı 45 olduğundan eğimi tanjant 45'e eşittir. O da 1'dir. D2 doğrusuna bakın arkadaşlar. X ekseni ile pozitif yönde yaptığı açı 150 derecedir. Tanjant 150'ye eşittir. Bu da eksi tanjant 30'dan eksi 1 bölü kök 3 yani eksi kök 3 bölü 3 olur. 1 çarpı eksi kök 3 bölü 3'ten cevabımız C olur. D1, D2 doğrularının eğimleri sırasıyla M1 ve M2'dir. Bunların toplamı nedir demiş. D1 doğrusunun x ekseni ile yaptığı pozitif açıya alfa diyelim arkadaşlar. O zaman eğimi tanjant alfadır. İç ters açıdan burası da alfa olur. Şurada dik üçgen vardır. Alfanın karşısı 1 birim, komşusu 1 birim. Tanjant alfa o zaman bize 1'i verir. Şimdi şöyle silelim arkadaşlar. D2 doğrusunun x ekseni ile yaptığı pozitif açı beta olsun. O zaman şuradaki açı nedir arkadaşlar? 180 eksi beta'dır. D2 doğrusunun eğimi burada tanjant beta'ya eşittir. Arkadaşlar şuradaki üçgenden tanjant 180 eksi beta ifadesi karşı bölü komşudan 1 bölü 2 gelir. Buradaki ifade ise eksi tanjant beta'ya eşittir. O zaman tanjant beta eksi 1 bölü 2'dir. Bu şekilde eğimlerini bulduk. 1 artı eksi 1 bölü 2'den cevap 1 bölü 2 gelir. AB noktalarından geçen doğrunun eğimi kaçtır demiş. Arkadaşlar eğim formülümüz y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'dir. Burası x1 y1, bu da x2 y2 arkadaşlar. Yerine yazalım. 5 eksi 3 bölü 1 eksi 2, 2 bölü eksi 1'den eksi 2 olur. Ya hocam önce y2 mi geliyordu, y1 mi geliyordu diye şaşırabilirsin. Hiç önemli değil. Birine y1 de birine y2 de önemli olan buraya y2 diyorsan buraya da x2 diyeceksin. Bu sırayı takip et yeterli.
D1, D2, D3 doğrularının eğimleri sırasıyla M1, M2 ve M3'tür. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi D1'e bakın arkadaşlar. D1 x ekseni ile dar açı yapmış. O zaman eğim nedir? Tanjant alfadır. Alfamız dar açı olduğu için eğimi pozitiftir. D2'ye bakalım arkadaşlar. D2 doğrusunun x ekseni ile yaptığı açı burada geniş açıdır. Eğimi ise tanjant beta'yı verir. Beta burada geniş açı olduğundan eğimi negatiftir. D3 doğrusuna bakar mısınız? X eksenine paralel arkadaşlar. O zaman burada x eksenine paralel olduğu için şöyle düşünün. X ekseniyle çakışıktır. X ekseniyle 0 derece yapar. O zaman eğim 3 eşittir. Tanjant 0'dan 0 gelir. Şimdi M1 artı M2 büyük 0 demiş. M1'imiz artı M2'miz ise burada arkadaşlar eksi. Ama biz M1 ve M2'nin sayı değerini bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de burada büyük 0 mı? Acaba eşittir 0 mı? Küçük 0 mı? Bunu bilemiyoruz. O yüzden birincisi kesinlikle doğru olmaz. 3'e bakalım. Arkadaşlar M3'ümüz 0. M1'imizin de artı olduğunu biliyoruz. O zaman eksi ile artının çarpımından eksi gelir. Ne olacaktır? Eksi ifadesi de sıfırdan küçüktür. İkincisi kesinlikle doğrudur. M1 burada artı. M2'miz eksi, M3'ümüz de 0. Arkadaşlar buradaki ifade tamamıyla M1 ve M2'nin sayı değerine bağlı. Birbirine eşitse sayı değerleri toplamı 0 olur. Eğer artılı olan ifadenin sayı değeri daha büyükse sonuç pozitif olur. M2'nin sayı değeri büyükse sonuç negatif olur. O yüzden bu kesinlikle doğru olamaz. Cevabımız yalnız 2'dir. Analitik düzlemde çizilen D doğrusunun eğimi eksi 2 bölü 3 olduğuna göre A kaçtır demiş. Arkadaşlar eğimi diyor. Dikkat edin. Şimdi buradaki eğim şu açının tanjantına eşittir değil mi? Tanjant alfa neymiş? Eksi 2 bölü 3'müş. Peki burası nedir? Burası da 180 eksi alfadır. O zaman arkadaşlar şurada tanjantını alırsak tanjant 180 eksi alfa ifadesi 5 bölü a'ya eşittir. Buradan da eksi tanjant alfa gelir. Tanjant alfa eksi 2 bölü 3'tür. Yerine yazalım arkadaşlar. 2 bölü 3 ifadesi eşittir 5 bölü a'dan. A ifademiz 15 bölü 2 gelir. AB noktalarından geçen doğrunun eğimi 1 bölü 3 olduğuna göre K kaçtır demiş. Arkadaşlar buna x1 buna y1 diyelim. X2 y2. Eğim formülümüz neydi? Y2 eksi y1 x2 eksi x1. Eğimimiz 1 bölü 3. Y2'miz eksi 1, Y1'imiz 2, x2'miz k artı 4, X1'imiz eksi 2. Buradaki eksiden dolayı artı 2 olacak. İfademi düzenliyorum. Eksi 3 k artı 6 içler dışlar çarpımı eksi 9 eşittir k artı 6. K'yı eksi 15 buluruz. Düzlemde ABC noktalarını köşe kabul eden üçgenin BC kenarına ait kenarortay doğrusunun eğimi nedir diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir üçgen oluşturalım. Köşelerimizi yazalım. A köşesi, B köşesi, C köşesi, noktalarımızı da yazalım. Eksi 2, 3, 1, 4, 3, eksi 2. Ne diyor? BC kenarına ait kenarortay doğrusunun. Arkadaşlar o zaman şöyle bir kenarortay indirelim. BC'yi ortaladığı için bu şekilde arkadaşlar BC'yi iki eşit parçaya böler. Kenarortay o demektir. Bu doğrunun eğimi nedir diyor. Eğimini bulabilmek için şu orta noktayı bulmamız gerekiyor. Orta nokta ise 1 artı 3 bölü 2, 4 eksi 2 bölü 2'den 4 bölü 2'den 2, 2 bölü 2'den 1 gelir. Noktamız 2, 1'dir arkadaşlar. Şimdi iki tane noktamız belli. O zaman eğimi bulabiliriz. Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1. Bu x1, bu da y1 olsun. X2, y2 olsun. Yerine yazalım arkadaşlar. 1 eksi 3, 2 eksi eksi 2'den eksi 2 bölü 4. Eğimimiz eksi 1 bölü 2 gelir. 8'e bakalım. Analitik düzlemde AOCB dikdörtgen olarak verilmiş. Madem dikdörtgen, şöyle 90 dereceleri gösterelim arkadaşlar. D, BC'nin bir elemanı. 3BD, DC'nin uzunluğuna eşitmiş. O zaman arkadaşlar şöyle diyelim. DC uzunluğu nedir burada? Apsisi 6 olduğu için 6'dır. DC 6 ise 3BD 6 eşit ve BD buradan 2 gelir. Dikdörtgenin şu kenarını 6 artı 2'den 8 birim olarak buluruz. B noktasından geçen, orijinden ve B noktasından geçen doğrunun eğimi nedir diyor arkadaşlar. Şöyle oluşturalım bunu. Sevgili gençler, D noktasının ordinatı 3. Bu ne demektir? X ekseni olan uzaklığı 3 demektir. O zaman AB burada 3 birimdir. Şöyle yapalım. D doğrusunun x ekseniyle yaptığı pozitif açı alfadır. Ve doğrunun eğimi bu açının tanjantına eşittir. Karşı bölü komşudan eğimimiz 3 bölü 8 olur. Analitik düzlemde ABC noktaları doğrusaldır. B noktasının apsisi aşağıdakilerden hangisidir demiş.
Değerli öğrencilerim, aslında iki noktası bilinen doğrunun denkleminden gidilebilir. Ama ben burada başka bir şekilde çözmek istiyorum. Şöyle yapalım. Önce doğrunun eğimini bulalım arkadaşlar. Doğrunun eğimi ise buna x1, y1, buna da x2, y2 diyelim. Doğrunun eğimi y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'dir. Y2'miz eksi 4, y1'imiz 6, x2'miz 10, x1'imiz eksi 3. Buradan eksi 10 bölü 13 ifadesi gelir. Eğim bu arkadaşlar. Şimdi eğimi bilinen ve bir noktası bilinen doğrunun denklemi var. Y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1. Hangi noktayı baz alalım? Bunu alalım. Fark etmez arkadaşlar. İster bunu alın, ister bunu alın. O zaman x1 yerine eksi 3, y1 yerine 6 yazacağım. Y eksi 6 eşittir. Eğim yerine de eksi 10 bölü 13. X1 yerine eksi 3 yazacağımdan eksi eksi 3'ten artı 3 gelir. B noktası soruluyor bize arkadaşlar. B noktasını bulabilmek için y'ye 0 dememiz gerekir. Buraya 0 diyorum. O zaman şu eksiler de sadeleşir. Yine de yazalım. İşlem hatası yapmayalım. Bakın eksiler gider arkadaşlar. 6 ile 13'ü çarpıyorum. 78. Onu da bölü olarak geçiriyorum. 78 bölü 10 eşittir x artı 3. X ifadesi 78 bölü 10 eksi 3'ten 30, 78 eksi 30 48 gelir. 48 bölü 10 2 ile sadeleştirdiğimizde 24 bölü 5 olarak buluruz. Bu şekilde çözdük arkadaşlar. Ona bakalım. Yukarıda verilenlere göre D doğrusunun eğimi nedir diyor. Hangi D doğrusundan bahsediyor? Şuradaki doğrudan arkadaşlar. Şimdi bunu bulabilmek için C ve E noktalarını bulmamız lazım. Burada C noktası A ve B noktasının orta noktası. O zaman arkadaşlar hemen bulalım. Apsislerin toplamı bölü 2, ordinatların toplamı bölü 2'den C'yi buluyoruz. 6 bölü 2 3, 4 bölü 2'den 2 gelir. Burası arkadaşlar 3 2 noktasıdır. Şimdi şuraya bakın arkadaşlarım. 2 parça burada var, 3 parça burada var. Apsise bakıyorum 7, 4. Arkadaşlar 3 parçada 7'den 4'e gelmiş. 4 eksi 7'den 3 birim azalmış. Peki 2 parçada ne olur? Bu sefer 2 birim azalır. 7'den 2 çıkardığımızda E'nin apsisini 5 buluruz. Gelelim ordinatına arkadaşlar.
3 birimde ne olmuş? Eksi 5'ten 4'e gelmiş. 4 eksi eksi 5'ten 9 birim artmış. O zaman 2 birimde ne kadar artar? 3 katı 3 katı dersek 6 birim artar. Eksi 5'e 6 eklediğimizde bu nokta 5, 1 noktası olur. Şimdi biz neyi hesaplamış olduk? Buradaki noktaları iki noktası bilinen doğrunun eğimini nasıl buluyorduk arkadaşlar? Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1. Buna x1, buna y1 diyelim. X2, y2 diyelim. Ve yerine yazalım. 1 eksi 2, 5 eksi 3, eksi 1 bölü 2 ifadesi gelir arkadaşlar. Ve son sorumuz, analitik düzlemde birbirine eş 6 dikdörtgenin oluşturduğu şekil aşağıda verilmiştir. Buna göre AB noktalarından geçen doğrunun eğimi kaçtır? Arkadaşlar zaten eğim soruyu oran yapacağımız için burada dikdörtgenin kısa kenarına 1 diyelim. Yani KM gibi değerler, ifadeler kullanmayalım. 1 ise bakın dikdörtgenin uzun kenarı bu kısa kenarın 4 katına eşit arkadaşlar. O zaman dikdörtgenin uzun kenarı 4 birimdir. Kısa kenarı 1 birimdir. A'nın koordinatları 4 artı 4'ten 8, ordinatı da 1 olur. Şimdi B'ye bakın arkadaşlar. Zaten kısa kenarına 1 dedik. Uzun kenarı da 4 birim. Buradan 5 birim gelir. B'ye bakın. Apsisi 1, ordinatı 5 olur. Artık gerisi kolay arkadaşlarım. Gerisi kolay. Ya bildiğimiz formülden yola çıkacağız ya da buradaki üçgenden tanjantı bulup önüne eksi koyacağız. Bunu da şöyle yapalım isterseniz. Bakın üçgenimi oluşturuyorum. Burası normalde 8 birimdi. Bir birim burada var, 7 birimdir. Burası da nedir? 4 birimdir. Şuradaki açının tanjantı arkadaşlar 4 bölü 7'dir. Eğim 4 bölü 7 olacak ama nasıl? Buradaki doğrunun x ekseniyle yaptığı açı geniş açı olduğundan geniş açının tanjantı da arkadaşlar eksi olduğundan eğim burada eksi 4 bölü 7 olur. Ya da dersin ki y2 eksi y1, x2 eksi x1, buna x1 buna y1, x2 y2 deyip yerine yazıp eğimi o şekilde de bulabilirsin. Evet değerli öğrencilerim, 39. testimizi de tamamladık. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.